Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi e, aracımız Tempra bir altı S, yani karbüratörlü bir araç. Bu tip araçlarda biliyorsunuz ilk benzinde çalıştırmak sıkıntıydı. Şimdi biz buna bir çözüm bulduk. Bunu gösteriyorum. Şu anda araç çalışıyor. Ve L P G'de. Şimdi bunu ben ortaya alacağım ve araba stop edecek. Araç stop etti. Şu anda araç stop etti. Kontağı kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Ortada olduğu için hiçbir akış yok. Şimdi benzine çevirdim. Bilmiyorum sesi duyuyor musunuz? Benzin pompası çalıştı. Evet, şimdi benzinde direkt marşa basıyorum. Şu anda benzinde araç. Evet, soğuk havalarda direkt benzinde çalışması için yapmış olduğumuz bir sistem vardı. Onu şu anda tam anlamıyla devreye almış durumdayım. Ve gayet güzel çalışıyor.